Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün iki tane biberle yapılan tarifimi paylaşacağım. Öncelikle biber turşusu tarifimi paylaşıyorum. Sirkemi, kaya tuzumu, limon tuzumu, şekerimi ve suyumu ilave ederek homojen hale gelecek şekilde karıştırıyorum. Malzemeler kısmı bu videonun altına net yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Tamamen eriyecektir. Bu aşamada muhakkak kaynamış su kullanınız lütfen. Diğer türlü soğuk su kullandığınız takdirde erime işlemi biraz daha geç olacaktır. Ama kaynamış su kullandığınız takdirde hemen eriyecektir. Gördüğünüz gibi eridi. Hemen kabımın içerisine güzelce biberlerimi yerleştireceğim. Dilerseniz biberlerinizi 3'e 4'e de bölebilirsiniz. Direkt benim gibi bütün bütün de kullanabilirsiniz. Ben direkt bütün bütün kullanmayı tercih ettim. Yarısına kadar koyduktan sonra sarımsaklarımı ilave edeceğim. Daha sonra biber dizmeye tekrar devam edeceğim. Daha sonra hazırladığım suyumu daha kolay servis edebilmek için ben tekrar bir sürahiye koyuyorum. Hazırladığım sirkeli suyumu üzerine geçecek şekilde dolduruyorum. Az geldi. Az geldiği takdirde normal çeşme suyuyla üstünü tamamlayabilirsiniz. Ben bu şekilde tamamladım ve ağzını sıkıca kapattım. Bir hafta ya da 2 hafta sonra açıp rahatlıkla tüketebilirsiniz. Kıl biber turşusu tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de gerçekten dener ve beğenirsiniz. İkinci tarifim ise yağlı biber turşusu nasıl yapılır? O da muhakkak sizlerin çok seveceği bir tarif. Muhakkak denemelisiniz diyorum. Bir kabın içerisine sıvı yağ, sirke ve suyumu alıyorum. Kaya, iri turşuluk tuzumu alarak kaynamaya bırakıyorum. O esnada biberlerimi çok büyük olmayacak ya da çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Dilerseniz küçük küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Hemen doğradığım biberlerimi ilave ediyorum.
Onlar biraz orada sararırken ben diğer taraftan sarımsaklarımı ince olacak şekilde kıyıyorum. Bunları da tekrar biberimin üstüne ekliyorum. Ve biberim tamamen sarı rengi alana kadar bu şekilde kaynatma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Hemen ocaktayken direkt kavanozumuza alıyoruz. Bu şekilde tamamen biberleri koyduktan sonra üzerine geçecek kadar da suyundan ekleyerek ağzını sıkıca kapatıyoruz. Ve yağlı biber turşumuz da hazır. Gönül rahatlığıyla ertesi gün bile çıkardıktan sonra gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Benim iki tarifim de bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Gerçekten mükemmel tarifler. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.